Evet sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar, bir güneşli günden her hepinize merhabalar. Bu yapmış olduğumuz projede üç beygirlik on altı panellik bir proje. Biz e, sehpamızı, panellerin dizilişini bu şekilde yaptık. Montajımız şu anda montajımız bu şekilde. E, ileride arkadaşlar iki panel daha ilave yapabiliriz diye buraya biz iki tane boşluk yaptık. İşte görüldüğü gibi sehpamız bu şekilde. Şimdi burada kuyu derinliği yüz on metre. Biz dalgıcımızı doksan beş metre yaptık. Şimdi sürücümüz Tescon kırk beş kırk altı hertzlerde çalışıyor. Şalterimiz burada. Buradan kabloyu borunun içine aldık. Şimdi kuyunun ve suyunun yanına doğru gidelim arkadaşlar. Burası Balıkesir Sındırgı Taşköy mevki. İşte görüldüğü gibi kuyumuzla panellerin arası otuz beş metre arkadaşlar. otuz beş metre yer altından gidecek olan bu kablo borunun içinden kuyumuza doğru geliyor. Kuyu derinliği işte burada demin bahsetmiştik yüz on metre, biz dalgıcımızı doksan attık. Buradan müşterimiz su boşaltmasın diye buradan ek yaptı. ellilik boruyla şu görmüş olduğunuz mısırlar sulanacak arkadaşlar.
Niyazi abi valla.
Geldik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz ellilik dolusu su şu anda dolu bir şekilde akıyor. Biraz kuyunun yeni olması nedeniyle bulanık akıyor.
doksan beş metre kaldı.
Olsun. doksan beş metrede şu anda üç beygir pompamız.
Dolanık önemli değil.
Bu projeye ulaşmak isteyen dostlarımız sıfır beş yüz kırk beş dokuz yüz elli dört sıfır yedi on altı Balkaya Enerji Niyazi Balkaya ulaşabilirler. İşte panellerimizin arasıyla suyumuzun arası burada.
Hacı dayı görüşünde ol, memnun muyum? YouTube'da paylaşsın Hacı dayı şeyinde.
Şimdi bizi YouTube ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. İşte mal sahiplerimizden Süleyman dayım, Taşköy'ün ağası. Süleyman dayım, nasıl buldun suyu?
Su şimdilik iyi.
İyi. Dinmezse eğer su, kuyuda su çekilmezse çok güzel diyor.
Ha, dinmese süper. Süper.
Bir daha videolarda görüşmek üzere.
Sistem güzel.
Sistem güzel. İşte oğlu.
Sistem çok güzel.
Heh.
Harika. Bir günde kurulum yapıldı.
Bir günde kurulum yapıldı.
Evet.
Su şu anda güzel. Ee, arkadaşlar bir daha videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.